Arkadaşlar herkese merhaba. Şok Market'in on bir iki dört Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında geçerli Ramazan'a özel aktüel ürünlerine hızlıca bakıyoruz. Yaklaşık altmış saniyede tüm öne çıkan fiyatları söylüyorum. Dikkatle dinleyin. Hurmalarda güzel seçenekler var. Sukkari hurma beş yüz gram yüz yirmi dokuz T L. Tebuine ose hurma üç yüz gram kırk dört virgül dokuz T L. Hurma üç yüz gram kırk dört virgül dokuz T L. Amigo Metrol hurma iki yüz elli gram yüz on dokuz T L. Temel ihtiyaçlara geçelim. Bala Hatun tarhana üç yüz elli gram kırk dokuz virgül dokuz T L. Tat ketçap üç yüz doksan gram elli dokuz virgül dokuz T L. Nar ekşisi iki yüz elli mililitre doksan dokuz virgül dokuz T L. Turşularda Vatan karışık turşu üç kilogram yüz yirmi dokuz T L. Vatan salatalık turşusu üç kilogram yüz kırk dokuz T L. Dondurulmuş ve hazır ürünlerde Superfresh zigzag patates bin gram yüz kırk beş T L. Superfresh milföy bin gram yüz dokuz T L. Superfresh mısırlı, Meksika fasulye ton salata yüz elli gram yetmiş dokuz T L. Bakliyat ve soslarda Barilla pesto ve Napoliten sos dört yüz gram doksan dokuz T L. Vatan garnitür konservesi beş yüz altmış gram otuz dört virgül dokuz T L. Haşlanmış nohut, kuru fasulye sekiz yüz gram otuz iki virgül dokuz T L. Ekmek ve içecek tarafında Süper tost ekmeği dört yüz yetmiş gram altmış yedi virgül beş T L. Anadolu çavdarlı tava ekmeği dört yüz elli gram altmış dört T L. Hatır Türk kahvesi yüz gram yetmiş dört virgül dokuz T L. Tiryaki harmanı bin gram iki yüz yirmi dokuz T L. Sizce en iyi fırsat hangisi? Yorumlara yazın. Bu tarz aktüel videolarının devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni aktüel fırsatlarda görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şu on bir iki dört Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında geçerli Ramazan'a özel aktüel ürünlerine birlikte bakıyoruz. Gerçekten dolu dolu bir katalog var. Ramazan sofralarının vazgeçilmezi tek yıldız güllaç üç yüz gram yetmiş dokuz virgül dokuz T L. Mühür kızarmış tel kadayıf dört yüz gram yetmiş bir virgül dokuz T L. Mühür porsiyon kadayıf iki yüz elli gram altmış bir virgül dokuz T L. Tatlı severler için tatlım, lezzetim şekerpare iki yüz elli gram yirmi dokuz virgül dokuz T L. Kalburabastı iki yüz gram yirmi dokuz virgül dokuz T L. Kemalpaşa tatlısı yüz kırk gram yirmi dokuz virgül dokuz T L. Doktor Oetker kakaolu puding yüz doksan altı gram kırk üç virgül dokuz T L. Seyidoğlu fırın helva iki yüz gram elli T L. Baldan tatlı cevizli baklava beş yüz gram yüz altmış beş T L. Bakliyat ve temel gıdalarda da güzel fiyatlar var. Anadolu mutfağı kırmızı mercimek iki virgül beş kilogram yüz dokuz T L. Pilavlık bulgur iki virgül beş kilogram altmış yedi virgül dokuz T L. Baldo pirinç iki virgül beş kilogram yüz seksen beş T L. İri kuru fasulye bin gram altmış dokuz virgül dokuz T L.
Barilla makarna çeşitleri beş yüz gram otuz dokuz virgül doksan beş T L. Piyale un iki kilogram ise kırk dokuz virgül dokuz T L. Ayrıca Eyüp Sabri Tuncer gül suyu üç yüz elli mililitre doksan dokuz T L. Altın yaprak gül suyu dört yüz mililitre otuz dokuz virgül dokuz T L. Bence özellikle bakliyat ve tatlı ürünlerinde güzel fırsatlar var. Siz en çok hangi ürünü almayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni aktüel videolarında görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Şok Market'in on bir iki dört Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında geçerli Ramazan'a özel aktüel ürünlerine hızlıca bakıyoruz. Yaklaşık altmış saniyede tüm öne çıkan fiyatları söylüyorum. Süt ve süt ürünleriyle başlayalım. Mis tam yağlı kaşar peyniri beş yüz gram yüz yetmiş dokuz T L. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir bir kilogram yüz yetmiş dokuz T L. Mis çikolatalı puding beş yüz gram kırk dört virgül dokuz T L. Mis bakraçlık süt tam yağlı bir litre kırk dokuz virgül dokuz T L. Mis ayran tam yağlı bir virgül beş litre kırk dokuz virgül dokuz T L. Mis yüzde sıfır virgül altı yağlı homojenize yoğurt beş kilogram yüz seksen dokuz T L. Yağ ve zeytin tarafında. Leo Natürel sızma zeytinyağı iki litre beş yüz kırk dokuz T L. Leo Salamura siyah zeytin iki kilogram iki yüz yetmiş dokuz T L. Et ve şarküteri ürünlerinde. Aşpiliç piliç kokteyl sosis bin gram yüz dokuz T L. Akşeker dana fermente sucuk iki yüz elli gram iki yüz yetmiş beş T L. Lamet dana kavurma dört yüz gram beş yüz altmış dokuz T L. Ahmet İpek soslu dana döner üç yüz gram yüz kırk dokuz T L. Aytaç, Sultan, Müslümoğlu dana pastırma yüz gram yüz doksan beş T L. Diğer dikkat çeken ürünler. Doktor Oetker krem şanti yüz kırk dört gram altmış dört virgül dokuz T L. Bizim paket margarin altılı altı yirmi beş sıfır gram yüz seksen beş T L. Çoko krem dört yüz gram seksen dokuz virgül dokuz T L. Bence özellikle yoğurt, peynir ve sucuk tarafında ciddi fırsatlar var. Siz en çok hangi ürünü alırdınız? Yorumlara yazın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni aktüel videolarda görüşmek üzere.